Herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir önceki bölümdeki günümüzün devamındayız. Ertesi gündeyiz şu anda. İnanılmaz güzel bir yerde uyandık. Çok keyifliydi. Yani şöyle aslında sabah erkenden uyanacaktım. Ama uyanamadım. Çok rahattı çünkü. Çok keyifliydi uyku. Şimdi dalış yapacağım ama biraz daha ya sanki burası biraz çöl gibi, böyle hiçbir şey yok gibi. Pek bunu riske atmak istemiyorum çünkü yiyecek bir şeyimiz yok. Balık yiyeceğiz. Balık yemek için geldik. O yüzden de balık bulmam lazım. O yüzden de biraz daha düzgün bir yerde dalmak istiyorum. Balığın olabileceği potansiyel olan bir yerde. Bakalım, umarım bir şeyler denk gelir. Göreceğiz. Hava çok güzel değil mi? Ne kadar güzel şu anda ya. Yani sabah.
Şunu çıkartacağım da düz giderken rüzgarda üşümeyeyim diye.
Aynen. Rüzgarda belki birazcık şey oluyor, soğuk oluyor ama onun dışında şu an hiç esinti yok. Gidelim bakalım, dalışımı yapayım. Neler göreceğiz bakalım. Ama şimdi burada güneş de vurunca size buranın nasıl güzel bir renk aldığını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yer. O zaman yavaştan çıkalım. Herkese iyi seyirler. Dalışa gitmeden önce şu karşıda koylar görüyorum. Şimdi oralara bir bakmak istiyorum nasıl bir yermiş. Ben de merak ettim. Evet, kaldığımız yerin biraz ilerisinde çok güzel bir koy daha varmış.
Bak burası, burada var, olabilir balık ha. Buralar hep kayalık bak.
Evet ama yine de çok olmaz.
Bence buralarda bir dene. Tamam abi.
Buralara hiç karadan yol yok bu arada. Mesela buralara tekneyle gelip kamp da yapabilirsiniz. Atıyorum uzun süreli çadır kurmak isterseniz böyle buralara çadır kurup kalabilirsiniz. Ama dediğim gibi sadece tekneyle geliş var. Dalış yerime geldim. Şu anda inanılmaz bir yağmur yağıyor. Yine de yavaş yavaş giyineceğim. Yağmurda da olsa balık olabilir. Niye olmaz?
Gerçekten bazı aksilikler beni buluyor hakikaten. Mesela hemen bir tanesini göstereyim. Gözlüğümün, maskemin yani çerçevesi kırılmış maalesef. Yani aslında su almıyor. Su alma konusunda problem olmuyor ama taktığınız zaman bunlar böyle hafif şöyle durduğu için yani mercek gibi düşünün. Gözleriniz böyle bir garip görüyor. Görmüyor yani. Zaten bir iki atış yaptım. Yani görüyorum, sıkıyorum ama doğru bile gitmiyor. <laughs> Bu arada sinarit gördüm. Şimdi o gördüğüm yerde birazcık jig yapacağız. Belli mi olur? Belki denk gelir. Yine buralarda geziyordur. Açtır. Atlar bizim balığımıza. O yüzden şimdi birazcık jig yapıyoruz. Daha sonra Göcek tarafına doğru gideceğiz bakalım. Biraz daha balık avlayalım. Çünkü yiyecek bir şeyimiz yok. Belki bir yerlerden bir şeyler bulmaya çalışırız. Yiyecek vesaire ya da bizim kendi erzağımızda varsa çok bir şey yok ama olanlarla da yetinebiliriz. Bakacağız. Şimdi birazcık jig yapalım. Daha sonra devam edeceğiz.
Bayağı bir balık avladık. LRF yaptık, sırtı yaptık. Oynaklar vardı, oynaklara attık falan. Dipte birkaç balık yazdı. Onu attık, jig attık. Her şeyi yaptık ama maalesef hiçbir şekilde balık bulamadık. Dalış da yaptık. <laughs> Her şeyi yaptık fakat maalesef bu kelimeyi çok kullanmayı sevmiyorum ama maalesef bir şey bulamadık. Şimdi artık yavaş yavaş Göcek'e doğru geçeceğiz. Hem alışveriş yapacağız. Birkaç bir şeyler almamız gerekiyor. Eksiklerimiz var. Hem de giderken böyle harika koylar var. Onları size göstermek istiyorum. Burası da tam böyle yine herhangi bir yürüme ya da araba yolu yok. Karadan geliş yolu yok. Yine tekneyle geliniyor. Ağustos böceklerinin sesleri gelmeye başlamış. Bu da zaten yazın geldiğinin göstergesi. Neredeyse. Böyle yolumuzun üstünde birkaç tane daha böyle koy vardır mutlaka. Onları da geze geze Göcek'in merkezine doğru gideceğiz şimdi. Evet, şimdi geldik Göcek'in merkezine. Teknemizi bağlayacağız. Kıçtan kara yapacağız. Ondan sonra çok ünlü bir isimle buluşacağız. Yemek yiyeceğiz. Pamir Pekin'le. Kendisi oyuncu. Çok yakışıklı bir adam. İnşallah ezilip büzülmeyiz yanında. Yok. Gerçekten çok iyi bir insan. Eğer müsaitse şimdi onunla birlikte bir yemek yiyeceğiz. Evet, Pamir abiyle geldik, buluştuk, yemeğimizi yedik. Kendisi de bir haftadır denizdeydi. Nasıldı abi buralar?
Çok yorucu ama harika, muhteşem, gerçekten muhteşem ya.
Evet. Vallahi.
Muhteşem.
Tabii her zaman gibi onu da bizi de parçalamış sivrisinekler. <laughs> Bu da işin tuzu biberi, yapacak bir şey yok. Kendisi çok mütevazi, süper bir insan. Teşekkür ederim abi tekrardan buluştuğumuz için.
Ben teşekkür ederim. Ben zaten görüşelim görüşelim diye sana.
Olsun. Estağfurullah ya.
Hayranıyız artık.
<laughs> Eyvallah. Şimdi buradan devam edeceğiz artık. Geriye bakacağız göbün möbün daha güzel koylara.
Sen devam mı denizde?
Biz daha 2 gün buradayız daha.
Ben İstanbul.
Çok özledim ya İstanbul'u. Muhteşem kentimizi.
<laughs> Bir saattir onu konuşuyoruz yani. Gürültünün, trafiğin içinden gelip buraların ne kadar güzel olduğunu. Zaten biz elimizden geldiğince göstermeye çalışıyoruz ama asıl yaşayan da zaten biliyor. Bakalım hayırlısı. Görüşürüz birazdan. Evet, yemeğimizi yedik Pamir abiyle birlikte. Şimdi alışverişimizi yaptık. Tuvalet kağıdı bilmem ne ufak tefek bir şeyler eksikti. Onları aldık. Şimdi teknemize geldik, yine basıyoruz güzel koylara. En güzellerine. Burası Bedri Rahmi Koyu. Şurada karşıda gördüğünüz hemen şuradaki gördüğünüz şey Bedri Rahmi'nin 1974'te çizdiği, içinde ya yanlış hatırlıyor olabilirim, 7 tane mi 8 tane mi ne hayvan figürü var ve balık şeklinde. Onu her sene tekrar üzerinden geçiyorlar. Renklerini tekrar tazeliyorlar. Çok güzel, çok korunaklı, yemyeşil bir koy burası. Şimdi şöyle biraz daha içeriye doğru gideceğiz. Orada bizim daha önce gittiğimiz böyle ya çok kuytu bir yer var. Böyle küçük, yani bizimki gibi küçük teknelerin girebileceği. Şimdi oraya doğru gidelim. Çok güzel çünkü. Orayı da göstermek istiyorum size. Dediğim yer burası. Burası çok güzel. Çok kuytu. Ama tabii dikkat etmek lazım çünkü şuradaki gibi yatlar böyle hep geniş bir şekilde iplerini çekiyorlar. Birçok koyda bu oluyor. Mesela burayı komple kapatıyorlar yatlar. Atıyorum böyle bir yer var. Hani bunu daha böyle dik bir şekilde karşıya bakacak şekilde yapıyorlar ve iki taraflı olarak komple koyu kapatıyorlar. Öyle şeyler yapıyorlar maalesef. Birçok yere giremiyoruz mesela geldiğimiz zaman. Girebildiğimiz kadar işte böyle yerlere girmeye çalışıyoruz. Boş buldukça. Burası da böyle çok güzel, sakin, keyifli bir yer.
Teknemizi şöyle kıçtan kara yaptık. Çok güzel bir. Burada da <laughs> sağ olsunlar birileri sandalye koymuş, getirmiş. Şöyle hiçbir şey yok burada bu arada. Şuradan yani daha önceden yanlış hatırlamıyorsam şuradan böyle yukarıya yürüme yolu var. Belki oraya da gideriz birazdan. Belki yukarıdan buraları da çekeriz. Şimdilik buradayız.
You made a big mistake thinking I would wait. You never took the time and now it's too late. I hate to feel ignored. I need someone to care for me forever, to make me feel secure when we're together. I wanna feel adored. So now I'm gonna end this thing now. And don't you make it harder than it is. Just stop. Don't ask if we can go back. You know that it's too late. I promised love to someone else. Don't even try to go there. Just leave it to its fate. You'll have to find it somewhere else. Don't ask if we can go back. You know that it's too late. I promised love to someone else. Don't even try To go there. Don't even try to go there. Yeah, it was a big mistake, thinking I would wait. You never took the time, and now it's too late. I hate to feel ignored. So now I'm gonna end this thing now. And don't you make it harder than it is. Just stop. Don't ask if we can go back. You know that it's too late. I promised that to someone else. Don't even try to go there. Just leave it to its fate. You'll have to find it somewhere else.
Ilık günlerin en güzel, en keyifli anına geldik. Akşamüstü ve kavun, erik. Erik belki dışarıdan <laughs> gelebilir ama değil mi? Kavun, karpuz ve peynir. Biliyorsunuz bizim Türk milletinin hani böyle yemek yemek istemeyip çok ağır olmayacak şekilde yani ama bir şey yemek istedikleri zaman yedikleri şey kavun ya da karpuz, yanında da peynir. Şimdi biz de aynı şekilde. Bu arada buzluktan çıktı. Kavun da erik de ve buz gibi yani. Şu anda hemen şöyle bölelim. Kokuya bak. <laughs> Bal.
Bal mı?
Aha aha. Aha. Sivri. <clears throat> Bunu da çöpe.
Kardeşim burada şeyi kaldı. Her yerim yara bere parçalanıyor.
Kavunu aldığımız yerdeki amcaya dedik, amca biz anlamıyoruz, ne olur bizi kazıklama. <laughs> O da pek anlamıyor muymuş? <laughs> Yok ya, iyi güzel.
O da beceremedi.
O güzel güzel.
Yani kötü değil. Yenir işte. Bu çok büyük kesmişsin kardeşim.
Olur öyle arada ya. Karnımız çok güzel doydu. Yani hem böyle ağır bir şey yemedik hem de erken saatte karnımızı doyurduk. Bugün de burada tamamlıyoruz. Burası çok güzel, çok sakin. Dalga yok, korunaklı. Havası inanılmaz güzel, esmiyor. Arı yok, <laughs> sinek yok pek fazla yani. Sivrisinek henüz pek görmedik.
Ufak ufak var ya işte.
Çok küçük yani, rahatsız etmeyecek kadar var.
O yüzden bugün burada kalacağız. Burada konaklayacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Bizim için çok keyifli bir gündü. Balık yoktu ama denedik. Ne yapalım yani. Sonuçta balık her zaman olmuyor. Yani kısmet işi diyelim. Olunca çok güzel olabiliyor. Bazen de bir tane bile bulamıyoruz. Bu da o günlerden bir tanesiydi. Hayırlısı olsun. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayıp yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca lütfen abone olun kanalıma. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.